Merhaba sevgili gençler. Sistemler özel soru çözüm videolarıma hoş geldiniz. Siz istediniz, ben de sizleri kırmamak için konu anlatımı videolarımın arasına sıkıştırdım ve bu soru çözümlerini hazırladım. Bu videoda dolaşım sistemi ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hadi gelin şimdi birlikte sorularımıza bakalım. İnsan kalbinin yapısı ile ilgili açıklamalardan hangisi yanlış olur? 2 kulakçık ve 2 karıncık olmak üzere 4 odacıklıdır. Evet, doğrudur. Kalpteki kanın akış yönü kulakçıktan karıncığa doğrudur. Evet, doğru. Toplar damar kulakçıklar ile, atar damarlar ise karıncıklar ile bağlantılıdır. Evet, bu da doğrudur. Toplar damarların kalbe bağlantı kurduğu yerlerde kapakçık bulunurken atar damar kalp bağlantısında kapakçık yoktur diyor. Yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü atar damar uçlarında da semilünar dediğimiz yarım ay kapakçıkları bulunmuş oluyor. O yüzden yanlış olan cevabımız D seçeneği. İki kulakçık birlikte kasılıp gevşerken kulakçık ve karıncıklar birbirine antagonist çalışır. Evet, doğrudur bu da. Yanlış olan cevabımızın D olduğunu birlikte görmüş oluyoruz. İnsan kalbinin yapısı aşağıda gösterildiği gibidir. Buna göre ilgili kalp yapısında A, B, C ve D ile gösterilen damarlar hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi D ile C'nin olduğu yer temizin olduğu yer, A ile B'nin olduğu yerde kanın kirli olduğu yerler. O zaman A'dan yazmaya başlayalım. A kulakçığa kan getiren damar olduğu için arkadaşlar ve kirli kan bulunmuş olduğu için burası üst ana toplar damar olmuş oluyor. Burası kirli kan getiren damardır. Daha sonra B'ye bakalım. B'de burası kirli kanı karıncıktan götüren damar. O zaman bu da kimdir? Akciğer atarıdır. Peki nereye götürecek bu? Akciğere götürecek ki kanı temizlensin diye. Daha sonra bakalım C ile ilgili gösterilen yere. C dediğimiz yer akciğer toplar damarları değil mi? Çünkü bunlar kanı getiren damarlar, temiz olan kanı getiren damarlar. Nereden getiriyor? Akciğerden getirmiş oluyor. D dediğimiz damar ise aort dediğimiz karıncıkla bağlantılı olan damar, temiz kanı tüm vücuda götüren damardır. O zaman bakalım A üst ana toplar damar olacak. Hemen ona olmayanları eleyelim. B akciğer atarı olacak. Akciğer atarı olmayanları da eleyelim. Devam edelim. C akciğer topları olacak. Evet, zaten burada bu şekilde. D de aort olacak. Bu da bu şekilde. O yüzden cevabımızın C olduğunu birlikte görmüş oluyoruz.
İnsan kalbinin iç yüzeyini astarlayan doku için ifadelerinden hangileri doğru olur? Tek sıralı hücre tabakasından oluşmuştur. Evet, doğrudur. O zaman bir olmayanları hemen eleyelim. Kalbin kaslı dokusunun beslenmesi için belirli bir dereceye kadar kan içeriğine geçirimlidir diyor. Hayır, kalbin beslenmesi koroner damarlarla oluyordu. O yüzden bu yanlış olmuş oldu. Yapısında kalp dokusunun kasılıp gevşemesi için ilkel kas yapılarından oluşmuş hücresel düğümler içerir diyor. Şimdi miyokard tabakasında kasılıp gevşeme sağlanıyordu değil mi? Bunu da omurilik soğanı denetliyor. O yüzden herhangi bir düğümün olması durumu söz konusu olmadığı için bu kasılma ve gevşeme olayını miyokard yapmış olduğu için cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Triküspit ve mitral kapak için verilen özellikler incelendiğinde hangi özelliklerin doğru olduğundan söz edilir diyor. Şimdi triküspit kapak dediğimiz yer nerede bulunuyor? Sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında bulunuyor değil mi? Biküspit kapak da sol kulakçıkla sol karıncık arasında bulunmuş oluyor. O zaman bakalım arkadaşlar. Kalbin sağ bölümünde yer alır. Evet, doğrudur. Kalbin sol bölümünde yer alır. Evet, doğrudur. Bir olmayanları hemen eleyelim. Devam edelim. Toplar damardaki kanın kulakçığa geçmesini sağlar diyor. Şimdi bizim hemen kalbimizi düşünecek olursak arkadaşlar şu şekilde bir kalbimizin olduğunu varsayalım. Şurası kulakçığımızın olduğu yer, şurası karıncığımızın olduğu yer, şurası kulakçık, şurası karıncık. Peki şurası sol kulakçık, şurası sol karıncık, burası sağ karıncık, burası da sağ kulakçık olmuş oluyor. Peki triküspit kapak nerede bulunuyormuş? Şurada. O zaman 3 tane buraya çizelim. Burası da ne? İkili kapak olmuş oluyor. O zaman toplar damardaki kanın kulakçığa geçmesini sağlar diyor. Toplar damarda üst ve alt ana toplar damar olmak üzere şurası mıydı? Evet. Peki o kapak burada mıdır yoksa kulakçıktan karıncaya kan geçmesini sağlar mı demeliydi? O yüzden burası yanlış olmuş oldu. İki olanları hemen eleyelim. Temiz kanın kalpteki hareketinde etkilidir diyor. Burası sağ tarafta kirli kan bulunmuş olduğu için kirli kanla ilgili bir münasebet olması gerekir. O yüzden üçüncü öncülümüzde yanlış olduğu için cevabımız yalnız bir olarak karşımıza çıkıyor. Kalpteki kanın sol kulakçıktan sol karıncaya geçmesi sürecinde moleküllerinin hangilerinin miktarında değişim olmaz? Oksijen miktarında herhangi bir değişim olmaz. Glikoz yani besin miktarında herhangi bir değişim olmaz. Hemoglobin pigmentinde de yine bir değişim olmaz. Bunların hiçbirinin değişim olmamasının sebebi arkadaşlar kalbin bu kandan beslenmiyor olmasıdır. Nereden besleniyor? Koroner damardan besleniyor. O nedenle bu verilenlerin hiçbirindeki miktarında bir değişim gözlenmeyeceği için cevabımız E seçeneği olmuş olacak.
Kalp yapısını oluşturan tabakalar içten dışarı doğru aşağıdakilerin hangisindeki gibi sıralanır diyor. En içeride endo olması lazım. İç endo olduğu için hemen şunları bir eleyelim. Endo, endo. Ortadaki tabaka miyokard tabakası. Burada koroner damar vardı. Kalp buradan beslenmiş oluyordu. En dışta bulunan tabakamız da perikard tabakası olarak karşımıza çıktığı için cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. Kalp karıncıklarının sistol duruma geçmesi sırasında durumlarından hangileri gerçekleşir? Sistol dediğimiz durum kasılma durumu olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman kasılma sırasında hangisi gerçekleşir diyor. Bakalım. Sağ karıncıktaki kirli kan akciğer atar damarına geçer. Çünkü sağ karıncıkla bağlantılı olan damar akciğer atarıdır. Akciğer atar damarı kanı akciğere götürür. O yüzden bu doğrudur. Bir olmayanları eledim. Sol kulakçıktaki temiz kan sol karıncığa dolar. Sol kulakçıkta kasılmayla birlikte karıncık kasılacak diyor bakın arkadaşlar. O zaman karıncık kasılması durumunda bizim aorttan kanımızı dışarı göndermesi gerekir. O yüzden ikinci öncül olmayacak. Aort atar damarına vücuda dağılmak üzere temiz kan geçer. Evet, doğrudur. O yüzden cevabımız 1 ve 3 olarak çıkmış oluyor. Alt ana toplar damardaki işaretli bir alyuvar hücresi aort ana atar damarına gelinceye kadar yapılarından hangilerine sırasıyla geçer diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Alt ana toplar damar nereye kan getiriyor? Kulakçığa. Sağ kulakçığa kan getirmiş oluyor. Daha sonra nereye getirecek? Tabii ki karıncaya getirmiş olacak. O zaman sırasıyla birlikte yapacak olursak ne yaptı? Alt ana toplar damardaki işaretli bir alyuvar hücresi aorta geçene kadar o zaman biz buraya kanı getirdik, kulakçığa getirmiş oldu değil mi? O zaman sağ kulakçığa getirmiş olacak. O zaman birinci seçeneğimiz sağ kulakçık olacak. Sonra sağ kulakçıktan biz nereye götürdük? Sağ karıncaya getirmiş olduk. Sağ karıncıktan neyle, hangi damarla götüreceğiz? Akciğer atarıyla akciğere götürmüş olacağız. O zaman ikinci sırada bu olacak. Sonra akciğerde temizlendikten sonra temizlenen kan akciğer toplar damarlarıyla kalbin sol kulakçığına gelecek. Sonra da nereye inmiş olacak? Sol karıncaya inmiş olacak. O yüzden bu şekilde cevabımız K, M, N ve L şeklinde C seçeneği olmuş oluyor. Toplar damardaki kanın kulakçıklara dolabilmesi için verilenlerinden hangileri gerçekleşir diyor. Toplar damardaki kanın kulakçığa geçmesi iki şekilde olur değil mi? Hemen şu şekilde bir kalbimizi basit olarak bir çizelim arkadaşlar. Şurası sol kulakçık olmuş oluyor. Burası sol karıncık olmuş oluyor. Burası sağ karıncık, şurası da sağ kulakçık olmuş oldu. Şimdi sağ kulakçığa üst ve alt ana toplar damarlarla kan gelirken sol kulakçığa da akciğer toplar damarları ile kan gelir.
Peki kulakçığa toplar damarlardan kanın gelebilmesi için mutlaka kulakçıkların gevşemiş olması gerekir değil mi? Kulakçıkların sistol diyor. Sistol değil diastol yazmalıydı. Çünkü sistol dediğimiz kasılma durumudur. O yüzden bir olanları hemen eleyelim. Triküspit kapakçıkların karıncıklara doğru açılmış olması gerekir diyor. Şimdi triküspit kapak sadece neredeydi? Sağ kulakçıkla sağ karıncık arasındaydı. Peki burası açılırsa ne olur? Kulakçıktan karıncığa kan dolmuş olur. Ama ben onu istemiyorum. Toplar damardaki kanın kulakçığa dolmasını istiyorum. O yüzden 2 de olmadı. Onu da eliyorum. Kulakçıkların gevşemiş olması gerekir. Zaten en başta söylemiştik. O yüzden cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Kalbin çalışması sırasında yapıları aşağıda verilen hangi sıraya göre görev alır diyor. Şimdi arkadaşlar hemen kalbimizin şeklini basit bir şekilde çizelim. Şimdi sinoatrial düğüm nerede bulunuyor? Sağ kulakçıkta bulunuyor. Atrioventriküler düğüm kulakçıklar arasında bulunuyor ve bunların ne ile bağlantısı var? His demetleri ve Purkinje lifleri ile bağlantısı var. Ben o zaman şunu biliyorum. Bir uyarı ilk önce sinoatrial düğüme gelir. Sonra atrioventriküler düğüme, sonra da his demetleri ve Purkinje liflerine gelir. O nedenle sıra 1, 2, 3 şeklinde gerçekleşmiş olacağı için cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Bir insanda kalbin çalışmasını etkileyen faktörlerle ilgili grafiklerde verilen değişimlerden hangileri doğru olur? Şimdi kalbimizin çalışması sırasında kalp çalışma hızı, kandaki oksijen miktarı, kandaki oksijen miktarı arttıkça kalbimizin çalışma hızının artması gerekirdi. O yüzden birinci öncülümüz yanlış olmuş oldu. Kandaki karbondioksit miktarı arttığı zaman kalbin çalışma hızı da artar. Neden? Kişi çünkü sürekli soluk alıp vermek ister. Havasız bir ortamda kalmış olduğu için bu doğrudur. Kandaki hidrojen iyonu miktarı arttıkça kalbin çalışma hızı artar diyor. Şimdi kan asitliği miktarı arttığı için kalbimizin çalışma hızı da artacak. Bu nedenle bu da doğru olmuş olduğu için cevabımız 2 ve 3 olmuş oluyor.